Darkflag kanalından hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün silah yarışı oynuyorum. Oyuna ilk başladığım zaman sürekli silah yarışı oynardım arkadaşlar. İlk tanıştığım mod silah yarışı diyebilirim. O yüzden artık silah yarışı modunda oynamayı düşünüyorum. Uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden yani yaklaşık bir iki ay olmuştur oynamayalı. Bayağı özlemişim. Bu map'i de çok severim. Safe House map'ini de çok severim. Gerçekten aim kasacak arkadaşlar için güzel bir mod. Bu arada videoyu biraz şey başlattım. Bir 10 saniye geç başlattım. Onun sebebi de takımda herhalde Türk arkadaşlarımız vardı. Bir iki tanesini engellemek zorunda kaldım. Yalnız unutmuşuz bayağı ya. Adamlar direkt bizi öldürüyor. Şöyle hemen öldürdük. Aman ya. Oyundaki en sevmediğim silah da Bizon arkadaşlar. Çünkü hani çok kötü bir silah bana göre. Ya yok böyle bir silah ya. Abi bu silahla ben oynayamıyorum ya. Gerçekten. Bir de UMP. Hani oynayamam yani. Siz oynayabiliyorsanız <laughs> yani cidden aramızda biraz fark var diyebilirim. Bu modu çok severdim eskiden ya. Acayip severdim de sürekli öldüğüm zaman ama bayağı bir sinir olurdum. Böyle derdim hani gel buraya falan, adamlara bayağı bir sinirlenirdim yani. Kendimi zor tutardım. Adamlar baksana, adamlar bizi linç etti ya. Şöyle abi gel buraya. Birinci olmaya aday gibiydik ama daha doğrusu maça girmeden önce, moda girmeden önce birinci olma hevesim vardı. Ama öldüğümden beri hevesim kalmadı. Bir de umudum da kalmadı daha doğrusu. Umut. Bayağı uzun zaman olmuş oynamayalı. Ama CSGO'da yani CSGO'da en sevdiğim map'lerden birisidir. En sevdiğim modlardan birisidir daha doğrusu. Oyun bayağı güzeldi. Sürekli oynardım yani. Rekabetçiyi hiç bilmezdim. Zaten yaklaşık bir yıl oluyor oyunu oynayalı. Bir yıldan fazla da oluyor. Hiç bilmezdim rekabetçi nedir, bu adamların nasıl rankı oluyor, hani nasıl rütbesi oluyor. Yani gerçekten hep merak etmişimdir. Sonradan sonradan oyuna alıştıkça oyundaki modları ve nasıl işlediğini öğrenmiştim. Adamlar geldi abi. İki kişi tarıyorlar hem de ya.
Oyundaki sevdiğim silahlardan birisi de SG 553 arkadaşlar. Çünkü çok iyi bir silah bana göre. Onu da uzun zamandır oynamıyorum. Sevdiğim silahları teker teker bıraktım hep. Hiç oynamaya da başlamadım. Hep AWP ile M4A1 yüzünden. Onlara alışa alışa. Bu silahlar artık bana zor geliyor ama ya bu silahın üstüne ben tanımam ya. Gerçekten. Hani silah da bayağı iyiymiş. 1.6'da da çok seviyordum bu silahı. Bu arada önceki Overwatch videosunda arkadaşlar bayağı bir kötü yorum aldık. Bu kadar tepkiyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Herkesin düşüncesi farklıdır. Benim düşüncem de farklı. Ben bir iki hack'in altyapısını çok iyi biliyorum. Tuşa aim sistemini şöyle bir kısaca bir özgeç, yani öz bir kısa bir açıklamasını yapayım. İki türlü aim şeyi var. Birisi otomatik kayan aim. Diğeri de bir tuşa bastığınızda, bir K'ye bastığınızda aktif olan aim'dir. Ben tuşa basılan aim'i görmüştüm. Altyapısını oyuna ilk başladığım zaman görmüştüm. Kullanmadım. Bir arkadaşım kullanırken. Abi adamı vuramıyorum aynen. Son anda vurdum ya. Pompalı hiç oynayamam. Bunlar hep sakinlik isteyen silahlar. Bende de fazla sakinlik yok. Abi kapıya sıkıştık bu arada. Adama yalnız çok kötü vurdum. Bu arada hack konusuna devam edeyim. Hack konusunda Overwatch'te izlediğiniz adam, önceki 7. olması lazım. 7. Overwatch bölümünü izlediğiniz zaman oradaki adam tamam profesyonel olabilir. Tamam, okey. Her şey tamam. Öyle oyuncular çok da var biliyorum. Hatta süper oyuncular var. Bazen maçları izliyoruz. Bu arada bıçak yedik. <laughs> Noob adlı arkadaştan. Yani profesyonel oynayan arkadaşlar var ama benim düşüncem o adamın hack olduğuna kanaat verdim. Yani o adam bence hack. Neden hack olduğunu sorarsanız vuruşlarına biraz dikkat edin. Videoyu biraz yavaşlatın. Bazı yerlerde ben yerleri söylemeyeceğim. Çünkü bir iki tane katılmayan arkadaşlarımız vardı. Sonradan yorumlarını değiştirdi. Onlar yüzünden ben şöyle bir karar aldım. Hala tereddütü olan arkadaşlar varsa, öyle haddini bilmeyip de yorum atan arkadaşlar varsa lütfen bu kanaldan takipten çıksınlar. Çünkü biz burada düzgün bir iş yapmaya çalışıyoruz. Küfür etmemeye çalışıyorum. Küfürsüz bir ortam sunmaya çalışıyorum.
Oyunda küfürü ben pek sevmiyorum. Çünkü küfür eden arkadaşları da YouTuber'ları da pek cazip bulmuyorum. Ama yine de onlar da kendi stillerini ortaya koyuyor. Benim de stilim bu. Küfür etmiyorum. Neden etmiyorum? Küçük yaşlı arkadaşlarımız çok izliyor. Genelde izleyicilerin %80'i 90'ı küçük yaşlı izleyici arkadaşlarımız. Onların kötü örnek görmemesi için, ya tabii her yerde görüyorlar ama ben yine de kendi kanalımda onlar
Geri zekalı, önümden çekilsen hepsini vurdum ben orada.
için <laughs> bu arada bir Türk daha çıktı. <laughs> Noob adlı arkadaş Türkmüş. Şöyle onu da engelleyelim. Onlara kötü örnek olmamak için ben kanalımda küfür etmiyorum. Yoksa biz de günlük hayatta küfür ediyoruz. Yani öyle küfür etmiyorum desem yalan olur. Yani biz de ediyoruz. Sinirlendiğimiz noktalar var bizim de. Bu kanalda küfür etmem ama gidip de bir video yüzünden gelip de bana yok bilmem neye koyayım tarzı küfür eden arkadaşlar takipten çıksınlar. Hiç uğraştırmasınlar. Bugüne kadar hiçbir arkadaşa kötü yorumda söylemedim. Kötü yorumda cevap vermedim. Bundan sonra bu şekilde ilerleyeceğiz. Hani gidip de çıkan silaha bak bu arada ya. Çıkan silaha bakar mısın? Bu arada rütbem yok arkadaşlar. Onda neden olmadığını söyleyeyim. Uzun zamandır bu hesabımda rekabetçi kompetitif maçlarına giremiyorum. O yüzden belirli bir süre oynamadığınız zaman hesabınızda rütbenizi göremiyorsunuz. Bir tane win, yani bir tane maç kazanmanız gerekiyor rütbenizi görebilmek için. O yüzden benim rütbem şu an gözükmüyor ama tekrardan gözüküyor. Zaten bu hesabı rank düşürmeye çalışıyordum. Çok ilginç bir durum olabilir ama rank düşürmeye çalışıyordum. Gerçekten oynanılmaz bir hale geldi. Biraz leme düşmeye çalışıyordum. Zaten benim bileğimde leme göre, oynama seviyem leme göre yani. Kendi düşündüğüm rankım budur. Yani o küfür eden, argo eden arkadaşlara sesleniyorum. Gerçekten biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha acemiyiz. Halen de 50 video oldu ama halen de acemilikte gidiyoruz. Büyüyeceğiz. Yavaşla büyüyeceğiz. Her gün hatalarımızı düzelteceğiz. Dislike atan arkadaşlara da sesleniyorum. Atın abi. Atmaya devam edin. Atsınlar. Yorumda atmasınlar. Bir gün bir kanal açarsanız, siz de bir şeye heveslenirseniz ne kadar kötü bir durum olduğunu anlarsınız. Ama ben takmıyorum o atanları. Şimdiden söyleyeyim. Bunu söylememin sebebi de takma değildir. Kesinlikle yani nasıl diyeyim, adam atıyor, rastgele atıyor. Bir GameX videomuz var. Adam alt hesap açıp 12 tane mi 10 tane mi dislike atmış. Yani sen salak mısın arkadaşım? Ben anlamıyor muyum yani? Ben daha ilk videoya girdiğim an size söylemiştim.
2,5 yıldır YouTube işiyle ilgileniyorum ama hangi sektörde olduğumu, yani hangi alanda olduğumu sormayın. Özgün kısma geçeli yaklaşık bir 3 ay oluyor, 3,5 ay oluyor. Aktif olarak 2 ay video atıyoruz. Bu silah yarışı videosu da böyle oldu arkadaşlar. Aslında pek oyunu oynayamadım. Rastgele bir video çekmek istedim. Yani bu konuşmayı da yapmak istedim. Diğer videolarımız daha iyi olacak. Yani biz de güzel bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Biraz videolarımız aceleci oluyor. O yüzden fazla konuşamıyoruz. Fazla bir şeylerden bahsedemiyorum. Diğer videolarımız daha iyi olacak. Daha iyi şekilde gün geçtikçe daha iyi şeylerle devam edeceğiz. Ben de çekiliş yapmayı istiyorum ama bizim sponsorumuz yok arkadaşlar. Herkes yazıyor. Mesela bir 20 TL'lik bir skin şeyi yaptık. Skin dağıttık. Yani 20 TL'lik bir skin hediye edecektik arkadaşımıza. Hatta skinleri tanıtıyorduk. Silahların skinlerini. Berke ile birlikte yaptığımız bir video. Orada çekiliş bitmiş. Halen katılıyorum, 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 katılıyorum. Abi çekilişi yapmışız. Bir kanala bakar mısın? Açıklanmış mı, açıklanmamış mı, ne zaman demişiz. Daha videoyu izlemeden katılıyorum yazanlar var. Yazık ya, ben bunları gördükçe benim çekiliş yapasım gelmiyor. Ama bundan sonraki çekilişlerimiz çok farklı olacak. Sponsorumuz olursa daha çok çekiliş yapacağım. Jackpot da oynayabiliriz. Sponsorumuz yok şu halde, tabii ki de sponsorumuz olmaz. Çünkü çok yavaş ilerliyoruz ama bundan sonra, bugünden sonra çok güncel bir şekilde gideceğiz. Mikrofonu da hallettim. Umarım ses kalitemi de yorumlar kısmına lütfen belirtin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.